Niye geldik biz buraya, ne yapacağız? Yapma Somer.
Ben babanı ev tutacağım dediğimde oyun oynamıyordum. Gayet ciddiydim. İçtenlikle söyledim.
Hoş geldiniz, buyurun.
Hoş bulduk, sağ olun. Gel hadi. Gel içeriye gezelim.
Mavi panjurlu bir ev. İçinde huzurlu bir hayatın ışığı ve kokusu. Olabilir miydi sahi? Her şey yeniden başlayabilir miydi? Hayal kurmaktan bile ürken Türkan ablam için o ev kötü günlerin bittiğine inandığı, mutlulukla temizleyip döşediği bir yuvaya dönüşebilir miydi? Mutfağında pişen yemeklerin, kurabiyelerin kokusuna sevinçli kahkahaların karışacağı günler mi bekliyordu ablamı? Denize bakarak, önce Somer eniştemin işten, sonra çocukların okuldan dönüşünü beklemek, mevsimlerimin değişimini, doğum günlerini, bayramları, yeni yılların gelişini huzurla kutlamak, birlikte şarkılar söylemek, belki de o kadar uzak bir hayal değildi artık. Evet, belki de olabilirdi.
Bana seninle bir hayal kuramıyorum demiştin ya. Ben benimle bir hayal kurabilmeni çok istiyorum Türkan. Yeniden başlayabiliriz. Burada bir aile olabiliriz. Sen, ben, çocuklarımız.
Birlikte mutlu olabiliriz. Sadece ikimizin olduğu bir hayat. Biz bunu başarabiliriz Türkan. Senden tek isteğim bana inanman, bana güvenmen. Küçücük bir şans istiyorum ben senden. Günlerdir yaşadığın kabus, korkuların hepsi silinip gidecek. Hı?
Somer, ben ne diyeceğimi bilemiyorum.
Tamam, şu anda bir şey söyleme. Düşün. Kararını ver. Ama eğer evet dersen burası bizim yuvamız olur. Ee, teşekkür ederiz. Ben en kısa sürede geri dönüş yapacağım size.
Rica ederim, güle güle.
Bu tadilatlarla ilgili falan da.
Alo.
Türkan?
Efendim.
Sanırım Somer'in yanındasın. Benimle konuştuğunu anlamasın lütfen.
Ne istiyorsunuz?
Seninle konuşmam gerekiyor. Yüz yüze. Çok önemli.
Tamam. Nereye geleyim?
Görüşürüz.
Tamam.
Hadi alanlara bırakayım seni.
Yok, ben çarşıda ineyim.
Ne yapacaksın çarşıda?
İşim var.
Ne işin var? Affedersin, sordum sadece. Merak ettim. Ne kadar güzel bir yermiş.
Halam çok sever toprakla uğraşmayı, çiçekleri. Emek verdiğin her şey güzelleşiyor zamanla. Otursana.
Belki halam bizi bahçede bir el atar.
O bahçenin fidanlarına dolu vurdu Somer. Kırıldı dalları.
Ne demek bu?
Bizim bahçemiz yeşermeyecek. Çok düşündüm Somer. Olmayacak. Annenin bana da aileme de yaptıklarını içimden atamıyorum. Ölsem de unutamam. Ailelerimiz arasında yaşananlar, kırgınlıklar seni de beni de mutsuz eder. Ben bu halimle seni mutsuz ederim. Birbirimizden nefret ederiz. O yüzden hiç gerek yok bunlara.
Peki. Haklısın. Bazı şeyler zorla olmuyor. Ne denir buna bilmiyorum Türkan. Kader diyebilir miyiz?
Belki de kader.